Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle kitap okuma alışkanlığı hakkında konuşacağız. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? Kazanmak için neler yapabiliriz? Ayrıca bu alışkanlığın üstüne daha da fazla kitap okumak için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şu araştırmayla başlamak istiyorum. Orta sınıf insanların büyük ekran televizyonları, zenginlerin ise devasa kütüphaneleri vardır. Çoğumuz neredeyse bütün günümüzü ekranlara bakarak geçirmekte. Kitap almak gerçekten güzel bir değişiklik olacaktır. Bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle kendi kütüphanemizi oluşturabiliriz. Eğer yoksa kendi kütüphanemizi yapabiliriz. Yeni kitaplar eklemek çok güzel olacaktır. Bir dolap satın alabiliriz veya kasaları boyuyor falan ve onun içine kitapları koyuyor. Gerçekten güzel bir kitaplık oluyor. Bu şekilde hani kendinizin yapabileceği bir kitaplık da olabilir. Kitaplık kütüphanemiz evde olmalı. Ve evinizde belki de kütüphane vardır. Yani bir kitaplığınız vardır. Fakat orası aynı duruyor olabilir. Onun için kütüphanenin içerisindeki kitaplarla sirkülasyon sağlamamız gerekiyor. Sürekli aynı kitaplar durduğu zaman o kitaplıkta kitap okuma sağlanmıyor. Ama yeni kitaplar alırsak ve okuduğumuz kitapları kitap evlerine falan bırakırsak yeni kitapları da kütüphanemize ekleyebiliriz. Bu şekilde sirkülasyon sağlamak daha çok kitap okumamızı sağlar. Ve zevk almaya çalışmak. Kitabı çevirir, yani basılı kitap tercih edin mümkünse. Evet biliyorum ortamlar dijitalleşti. Her şey dijital oldu. E-kitaplar mevcut. Ama bir kitabı böyle hani elinize alıp basılı kitabı hani hissetmek, dokunmak, temas çok önemli. Yani bu sayfaları çevirirken ki verdiği his, hani bundan zevk almak, kokusundan zevk almak, zevk almaya çalışın. Hızlı okuma kursları olabilir. Yavaş okuyorsunuzdur. Böyle hani bir kitabı aldığınız zaman bitmek bilmiyordur. Bu arada seçtiğiniz kitap da çok önemli. Okuyamadığınız, başlayıp yarım kalan kitaplarınız varsa bırakın onları, hiç okumayın. Okuyabileceğiniz, akıcı olan kitaplarla başlayın. Sonrasında yine onları okumak istiyorsanız onları da okuyabilirsiniz ama hani onları başlıyorsunuz, okuyamıyorsanız demek ki kitap akmıyor <laughs> demektir. O yüzden daha akıcı kitaplar okuyabilirsiniz. Hızlı okuma kursları mevcut. İnternet üzerinden de alabilirsiniz. Udemy'de var veya araştırabilirsiniz nasıl olduğuyla ilgili veya ben kursuna gitmiştim. Sizler için bununla ilgili de videolar çekebilirim. Mesela şeyin ortasına bakıyorsunuz, kitabın ortasına ve Tüm sayfayı görüyorsunuz. Değişik şeyler var. Onlardan bahsedebiliriz. Değil de hızlı okuma videoları olabilir seri seri. Çünkü bir videoda da hepsini anlatmak ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Dediğim gibi hızlı okuma kursları sizin okumanızı etkileyeceği için daha hızlı bir şekilde okumaya başlayacağınızdan dolayı bu şekilde kitap okumayı da kolaylaştırmış olursunuz ve daha fazla kitap okursunuz. 100 sayfalık kitabı 100 dakikada okumak var, bir de 40-50 dakikada okumak var. Daha fazla kitap okumanızı sağlayacak diğer bir yol. İknanın Psikolojisi adlı kitabı okuyanınız var mı aranızda bilmiyorum ama mesela benim en kolay okuduğum kitaplardan biri o olmuştu. Elime aldım ve bitti. Sizler için de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum o kitapla ilgili. Robert kitapta bir psikolojik çalışmadan bahsediyor. İnsanların eğer bir şeye kendini adarlarsa onun sonucunu beklediğini, ona inandığını söylüyor. Yani şöyle, at yarışını oynadıkları zaman kazanma ihtimallerinin daha yüksek olduğunu düşünüyorlar. Biz de okuma konusunda bahis oynayabiliriz, yani iddia edebiliriz. Bu kadar kitap okuyacağım. Ayrıca kulüpler var. Kitap okuma kulüpleri. Kulüplere katılabilirsiniz. Burada dijital ortamda herkes okuduğu kitapları ve bu kitaplardan çıkardığı notlardan bahsediyorlar. Bu da sizin için faydalı olacaktır. Bunu elektronik ortamda da dijital ortamda da gerçekleştiren yerler mevcut. O yerlere katılınabilir. Stephen King günde diyor 5 saat diyor kitap okuyun. 5 saat okumak nedir? Hani böyle bir şey mümkün değilmiş gibi geliyor size. Eğer kendimizi zorlarsak gerçekten gizli dakikalarla 1 saat elde edebiliriz. Daha çok saatler elde edebiliriz. Her boş kaldığımızda sürekli elimizde yanımızda kitabımız olursa ve o kitabı okursak belki de günde 5 saat kadar kitap okumak mümkün olabilecektir. Ayrıca Stephen King'i sinema salonunun sırasında görüyorlar. Elinde kitap, kafasını kitaptan kaldırmıyor. İşte sinema başlayacak, o halde bile hani oturmuş yine kitabını okuyor. Hani sinema bitiyor, yine sinemadan çıkarken yine kitabını okuyor. Yani baktığınız zaman aslında gün içerisinde çok fazla kitap okuyabileceğimiz dakikalar mevcut. Bir de mesela diyetisyenler söylüyor genelde bunu, işte hani gün içinde çok yürümeniz gerekiyor ya. İşte arabayı uzağa park edin. İşte çocuklarınızla evde koşturun, evde koşun, bir bakmışsınız işte gün içinde daha çok adım atmışsınız, o gibi. Yanımızda her zaman kitap bulundurursak ve kitap okumamız da kolaylaşacaktır. Gün içinde gerçekten çok boş vaktimiz oluyor ve bu boş vakitleri kitap okumayla doldurabiliriz. Ayrıca biliyorsunuz kitap okumak beyin sağlığını etkileyen önemli bir zihinsel aktivite. Beyin sağlığıyla ilgili videoya da şuradan veya şuradan ulaşabilirsiniz. Kitap okumak gerçekten beyin sağlığı için çok önemli. Özellikle düzenli Bir şeyler okumak çok çok önemli. Alzheimer'a, strese, anksiyeteye hepsine iyi gelen bir zihinsel aktivite. O yüzden kesinlikle kitap okumamız gerekiyor. Ve daha fazla kitap okumak için neler yapabiliriz sizler için derledim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel bir gün diliyorum. Güzel kalın.